Arkadaşlar. Kız buramı nasıl yaptım? Ay neyse ki burada şey var. Kız ne olacak ki bak. He bak bunu böyle yap. Al bunu da böyle. He. E işte. Şey olanın ne derlermiş bilmem ne neymiş. Yani kapalılıktan anlamadığım için anca bu kadar becermişimdir ha. <laughs> Canlar benim, selamünaleyküm. Nasılsınız, iyi misiniz? Ee, biz şimdi Gülşen'imle nereye gidiyoruz? Ee, bizim dergaha gidiyoruz. Nazım Kıbrıs Hazretleri'nin dergahına, Beylerbeyi'nde. Şimdi akşam ezanı okunmak üzere. Akşam ezanından sonra da zikrimiz başlayacak. Ara ara çekimler yapacağız ama zikir zamanında çok yapamıyoruz. Şimdi yoldayken biraz şey yaparız. Bir de dergahın kapısında çekerim. E, zikir anında olmuyor çünkü ışıklar kapanıyor. Kadınlar yukarıda huşu içinde e, oturarak, erkekler de yine aşağıda oturarak. Şu az bir görüntü alırım. E, zikir zamanında dediğim gibi karanlıkta çıkmıyor canlar. Işıklar yanarken aşağıdan biraz erkekleri çekeriz. İnşallah hocamızı. Yukarıda da bayan müritleri çekeriz kızlar. Gülşen, Gülşen. Daha e, göndermedim. Eve gidince bugün göndereceğim. Dün de Beykoz'da Kırklar Evliyası'ndaydık. Orada şapka taktım. Çok pişman oldum yanımda başörtü götürmediğime. Bayağı bir üzüldüm yani. Allah affetsin inşallah. Rabbimiz affetsin. Bu sefer <laughs> kafayı çalıştırdım. Dedim kızım böyle bundan da varmış. Eskiden kalmış kız. Benim büyük kız kapalıydı. Ta o zamandan mı kalma nedir ben de anlamadım. Öyledir büyük ihtimal. Bu da elime geçti. <laughs> Benim başörtülerin içinde. Dedim Havoş sen böyle alttan tak, kılın mılın çıkmasın dışarı. Şu Gülşen gelene kadar. Heh. Heh, durdurayım, açıyorum bir daha.
Aç. Battaniye yıkadıydım da onu serdiydim.
Onu mu serdin? İyi yaptın.
He onda. Ha başlattın mı?
Heh, ben şimdi başlattım.
Herkese selamlar.
Şuradan çıkarken biraz konuştum.
Ha iyi yaptın canım.
Şimdi dedim Gülşen'i bekliyor.
Ha ya battaniye yıkamıştım da.
İyi yaptın, astın.
Onu dedim çıkmadan dedim.
Suyunu neyini atar işte.
Evet.
İşte kızlar böyle yani, yürüyerek gideceğiz şimdi.
Evet.
Gülşen'e çok yakın ha. Kız var ya, bizim dergahımız Gülşen'e o kadar yakın ki markete gider gibi yani, düşünün. Gülşen'e diyorum Gülşen ben olsam da olmasam da git git, her perşembe kaçırma. Bak Mehmet Efendi yurt dışına çıkıyor, Kıbrıs'a gidiyor. Ama mutlaka yine zikrimiz oluyor.
Var.
Onun hocaları var. Diğer hoca efendiler yaptırıyor.
O da dedi tam bir öğreneyim dedi. Bu ikinci gitmemiz. Hani ben
Ay ben de hamur mayaladım. Bir şey yaparım dedim.
he ya
Saati de hiç bakmadım.
onu yetişmedi ama sabah değil mi?
Yetişim ama yarın orada yatılı öğrenciler var.
He he.
Onlara şey yapacağım sabah.
Oradaki öğrencilerin çoğu e, yeni Müslüman olan yabancılar arkadaşlar.
Ha, hem de yarın cuma. Gel gülüm parça.
Çoğu da Türkçe bilmiyor.
Ne yapalım? Çoluk çocuk yer, öğrenciler yesin, hocalar yesin.
Tabii tabii orada hep yatılı kalıyorlar.
Hamuru mayaladım da gülüm.
Yurt dışından gelen e, yabancı öğrenciler orada e, ilim öğreniyorlar. O yüzden oraya yapılan her şey çok çok değerli. Sabah diyor yaparım. Eşi, enişte giderken de de şey yaparım.
Hızlı yürü, hızlı, hızlı.
He. Oo, ben sana sen sen kendine göre ayarlıyorsun.
<laughs>
Benim bilmiyorum değil mi böyle ağır vasıta olduğumu.
Sen, sen gidene kadar ben oraya buradan gideceğim.
Şuradan gir, şuradan girelim. Ha ha kestirmelerden gidek hele. Gülşen gecikiyor gecikiyor da kendi ayağına göre gecikiyor. Benim ben ağır vasıtayım bacım. Vallahi. Ay gelmişim altmış yaşına. Ay, ay, ay. Hemşire, hemşire.
<laughs>
Ben altmış yaşındayım, sen latifane gelinsin. Bak ben nereye nenen olmuşum.
Sağlamsın, sağlamsın.
<laughs>
Ben de neneyim kız, babaanneyim ya.
Ha olsun. Sen yine benden on iki yaş büyüksün lan. Benim ay pardon küçüksün.
Büyüğüm.
<laughs>
<laughs> Evet, her hiç yaşa takılmam.
Ay.
Büyükmüşüm, küçükmüşüm.
<laughs> Ay küçüksün diyeceğine. Ama gerçekten kızlar ben on iki, on bir, on iki yaş, yaşındayken kız kardeş baktım. Gülşen onun yaşıtı. Benim kız kardeşimin.
Gündüz hava güneşliydi, akşam serinlemiş biraz.
He. Ama üstünde eşortmanım var. Benim daha da kalın. Ye kürküm ye. Adama demişler. Niye arkan yok? Niye arkam yok diyorsun? Aha demişler duvara yaslandın ya arkan değil mi? Yok demiş anam. Adama çalmışlar da vay arkam vay demiş. Adama da sormuşlar niye öyle diyorsun? E demiş arkam olaydı hısım akrabam ben de bu dayağı yemez idim demiş. Bu da şimdi ye kürküm ye. Ye kürküm ye. Nasrettin Hoca ne yapmış? Arkadaşlar bir gün bir düğüne gitmiş. Hani ye kürküm ye şeyi oradan yani çıkma. Bak nereden nerelere geldi kız. <laughs> Nasrettin Hoca böyle perişan halde gidiyor. Kimse hocanın yüzüne bakmıyor. Aa, hoca sinirleniyor. <laughs> Tekrardan <laughs> gidiyor eve. Giriyor kürkünü giyiyor. Diyor ki bakalım diyor şimdi itibarımız nasıl olacak? Giriyor içeri. Ana hocadaki kürkü gören o hocam hoş geldin. Şerefler verdin. Sonradan şimdi ziyafete oturuyorlar tamam mı? Ziyafete oturdukları zaman da Düz gidek, düz gidek. Bu sefer hoca kafayı yiyor. Film gibi kırık. Bu sefer gidiyor kürke yemek yediriyor. Alıyor alıyor kürke yediriyor. Hocaya diyorlar hocam delirdin. Yo diyor hiç delirmedim. Hiç bu kadar akıllı olmamıştım diyor. E diyor. E yoruldum bu var ya bu. <laughs> Ondan sonra. E diyor siz diyor beni diyor gördünüz. Görmezden geldiniz. Kürkü giyince besbelli bir adam oldum. Ben yiyemem ki bunları. Bu kürk hak etti. Bu yemekleri siz kürke getirdiniz. Oradan dolayı da ye kürküm ye diye bir tabir çıkmış idi.
Ama Türkiye'ye girecekler ama başladı akşam. Ezan okunacak şimdi.
Niye oturdun kız? Aha okunuyor.
Aa başladı Allah.
Aziz Allah. Kızlar şuradan boğazı net göstereyim size. Ha bak bak bak. Cırıt gibi gidiyor. Cırıt cırıt cırıt. Aa, aa, görünüyor mu boğaz?
Aha, görünüyor.
Gülşen. Şu.
Evet görünüyor.
Ama kızlar tam da var ya boğazın ışıl, ışıldak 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 olduğu zamanlar.
Şöyle şöyle.
Hele. Çıkışta karanlıkta yine çekeriz bu noktadan. Şimdi biraz daha bir aydınlık olduğu için tam görünmüyor. Ezanımızı dinleyelim. Aziz Allah. Yine ben. <laughs> Cennet şanlı. Gülşen bu hemen aradan Aşiyan işkembe var ya. Ha buradan. Devam ki.
Buradan değil mi?
Buradan buradan Aşiyan.
Sen yolu gösterme bakayım ben öğrenmiş miyim?
Aynen. Hiç göstermeyeyim ki çünkü bir dahakine dediğim gibi üşenme gel.
Ben
Vallahi benim evim böyle yakın olsa ben her hafta, her hafta Gülşen yakın. Gülşen'den de bu performansı bekliyorum artık. Her hafta gelsin vallahi. Ne varsa böyle güzel Allah dostlarının yanında var. Bugün varız, yarın yokuz dostlar. Ne zaman nasıl gideceğimizi Allah bilir. <laughs> Ezan çok güzel. Aziz Cennet şanlı.
Kanka ayet yapmam gerekir.
Şimdi yok. Şimdi kızlar. Gülşen'e.
Ay şu çok güzelmiş olur.
Ha, evet çok güzel.
Bakır gibi olan var ya gülüm. Gösteremiyor mu? Ver bakayım.
Göster.
Bakın.
Şey burası. Görünüyor mu?
Aha görünüyor.
Şey hediyelik eşya olur ya.
Evet. Ama çok güzel ya bak.
Öyle bir mağaza burası kızlar.
Bakayım. Görünüyor mu? Evet.
Ya şu önden işte basmalı değil ya bu telefon.
Hı hı.
Beni hasta ediyorsun telefon. Beni çok hasta ediyorsun. Bunları yapan bir bayan vardı burada. Atölyesi vardı. Taşındı. Hatta işte bak bu şey oldu. Ha bu güzellik salonu oldu. Kuaför oldu. Onların aynısını kız kendi yapıyordu. Bir yandan da satıyordu. Belki de oraya geçti. Arka tarafta belki de atölyesi. Ama dur bak bir şey göstereceğim size. Gülşen. Kız açsana kamera. Sen niye açmıyorsun?
Ha, aç sen günü ben gene çekerim aşkım.
Baksana Gülşen.
Evet ona bak.
Padişah soyu. <laughs> Ay Hürrem falan mı gelmiş buraya go? Ay umarım iyi çekiyorumdur ha. Heh, yandan görüyorum. Kız bir baksanıza. Hürrem'in saltanatı şeyi gibi, odası gibi. Ay vallahi Hürrem'in odası olabilir mi burası? <laughs> Hürrem'in odası gibi Gülşen. Vallahi saltanat odası. Hele koltuğa baksana. Hürrem'in koltuğu. Hele. Kızlar ne güzel yapmışlar. Bir de ışıklandırmışlar ya. Yoldan böyle şey yapıyorsun. Hayran kalıyorsun. Hele bakın. Jingle çiçek. Jingle lay, jingle bey, jingle bungle bey. Harika. Bak bu evde de şey oturuyor. Bazen ben buraya geldiğimde e, burada insanlar tanıdıkları zaman o beyefendiyle resim çektiriyorlardı. Görüyordum. Ben hiç çektirmedim ama. Demek ki o zamanlar çok şey yapmıyordum, böyle sosyal değildim. Te bu beyaz ev var ya. Kurtlar Vadisi'nde bir adam vardı. Nereden?
Değil mi?
Evet. Bak unutmamışsın Gülşen. Benim gibi şey hafızam kuvvetli. Ben de öyle. Göz hafızam çok kuvvetlidir. Bir gittiğim yeri bir daha unutmam. Sen de kuvvetlisin maşallah.
Aman bir adam vardı, unuttum şimdi ya. Hani böyle Hazreti Ali'nin kılıcını şey yapıyordu. Kurtlar Vadisi'nde bilirler izleyenler. Hazreti Ali'nin kılıcı böyle arkasında oluyordu ya da kolye. Böyle beyaz saçlı, ince bıyıklı bir adamdı o. Bilenler bilir o. Hatırlayanlar yorumlara yazın lütfen. Ama lütfen. Vallahi. Adamı görseydim çekerdim <laughs> direkt. Siz daha iyi anlardınız. Ya böyle beyaz saçlı, uzun boylu. Hazreti Ali'nin böyle kılıcının resmi oluyordu da adamın karakteri neydi? Bilenler bilir, yazın go. Hatırlayanlar yazsın şeye. Namaz kılacak Gülşen. Birazdan. Şimdi şu anda ezan okundu ya. Namaz. Gülşen başörtünün neyini aldın mı gülüm? Almıştır umarım. İnşallah <laughs> Gülşen. Bir şey, ha çantası var. Çantasındadır o zaman. Oy. Ben bittim. Benim bacaklar bitti. Gülşen cırırt gibi gidiyor. Arkadaşlar on iki sene önce ben de öyleydim. Vallahi bak. Bir tepeyi beş sıçrıyordum. Şimdi gari yaşlandım gari. Vallahi. Siz bakmayın genç göründüğüme. İçim çürümüş içim. Vallahi. Allah Gülşen açtı bile. <laughs> Gülşen <laughs> tam şey yolu açtı. Dergahın yokuşuna dayandı bile. <laughs> Ben diyorum ya size cırıt gibi gidiyor. <laughs> Boşuna demiyorum, cırıt cırıt. Ay sizden iyi olmasın çok iyi. Biz onunla hep böyle şaka, şa, şan, şey, ne derler, şen, şakrak. Nasıl çekiyor kız öyle? Yürüdükçe sanki değişik bir şeyler oluyor ha. Beş ağız dört göz oluyor. <laughs> Hele. Aa, bir anormallik var. Valla galeriyi boşalttım ama inşallah çekiyordur. Hani çöp kutusundan da boşalttım ama bu telefon bir anormal. Oldu kızlar, ben şimdi şey yapıyorum. Zikir başlamadan önce.